Herkese merhaba. Bu videoda problemler konusunu ele almaya çalışacağız. Denklem kurma problemleri bildiğiniz gibi T Y T matematiğinin en seçici konuları arasında yer alıyor. Yalnız biz burada farklı bir konsept üzerine bu konuyu ele alacağız. Tip bir, tip iki, tip üç, tip dört diye e, problemleri böyle bir ayırdım ve sağ tarafında da çözüm bir, çözüm iki. Yani her bir problem tipi için mümkün olduğu kadar fazla çözüm metodu vermeye de çalışacağım. E, bu videodan sonra da video ile ilgili, video tiplerindeki sorularla ilgili e, bir mini deneme sınavı hazırlayıp size sunacağım. O sınava da video altındaki açıklamalar kısmındaki linkten erişebileceksiniz. Önce videoyu bir izleyin, bir çözüm metotlarını öğrenin. Daha sonra da benzer nitelikteki soruları bir çözmeye çalışıp kendinizi bir deneyin. Bakalım ne olacak. Evet, tip birden başlayalım. Sayı problemleri çok nesneden birinin istenmesi dedim. Şu kalıbı, bu soruyu okuduğunuz zaman bu kalıbı arkadaşlar farklı hikayelerde çok göreceksiniz. ÖSYM'de soruyor mu? Soruyor. En son iki bin yirmi üçte zannedersem soruldu. Ee, bu kalıp dönüp dönüp bizim karşımıza çıkıyor. Nedir? Birden fazla nesneden oluşan bir soruda herhangi bir nesne isteniyor. Burada üç ya da dört kişilik odalar var. Bizden sorunun istediği üç kişilik oda sayısı. Ne yapalım o zaman? Şöyle diyelim. Popüler metot aslında şu. üç kişilik oda sayısına üç kişilik oda sayısı x olsun. dört kişilik oda sayımız ne olacaktır? İkinci bir bilinmeyen atledebilirsiniz burada ama tek değişken atletmek soruların çözümünü size kolaylaştıracaktır. otuz eksi x diyelim. Evet, üç kişilik oda sayısından toplam ne kadar insan gelir bize? üç x kadar insan gelir. dört kişilik oda sayısından dört çarpı otuz eksi x yani yüz yirmi eksi dört x kadar insan gelmiş olur. Bunların toplamı da yüz sekizmiş. Evet, eksi x eşittir eksi on ikiden x değerimiz ne çıkacaktır? on iki gelmiş olacaktır. Çözüm iki aslında aklınıza şu geliyordur. Hoca şimdi bir tanesine x bir tanesine y diyecek. X artı y otuz, üç x artı dört y yüz sekiz, iki bilinmeyen denklemden çözecek. Hayır, öyle yapmayacağım. İkinci çözüm biraz daha pratik olacak. Şimdi çocuklar üç ya da dört kişilik odalarımız var değil mi? Biz bu otuz tane odanın hepsini dört kişilik düşünseydik. Toplam kaç kişi gelirdi bize? yüz yirmi kişi gelirdi. E bakın yüz sekiz kişi var. Oysa ki yani ne kadar bir eksiğimiz var? on iki kişilik bir eksiğimiz var. üç ya da dört kişilik odanın farkı ne? Kişi sayısı olarak bir fark var zaten. E on iki kişi olacağına göre demek ki üç kişilik oda sayısı toplam kaç tane olmalıymış? on iki tane olmalıymış ki her birinden birer vatandaş eksilsin ve toplamda yüz yirmi vatandaş olacağına yüz sekiz vatandaş bize gelmiş olsun. Evet, tip birimiz buydu.
Tip ikiye geçelim. Paylaşım problemleri. Bir grup öğrenci sınıf öğretmenine bir hediye alacak. Her öğrenci yirmi iki lira verirse. Evet, klasik metodumuzu uygulayalım. Öğrenci sayımız x olsun arkadaşlar. Toplam öğrenciyi iki durumda elde edip birbirine eşitleyeceğiz. Bu soruyu çözen arkadaşlar daha önce yapmıştır. Ama yine bir önceki soruda olduğu gibi farklı bir pratik yöntem de size vereceğim. Önce klasik metotla çözelim. X tane öğrenci yirmi kişi, yirmi ikişer lira verirse on sekiz lira eksik kalıyormuş. O zaman yirmi iki x öğrencilerden gelecek. Onun üzerine on sekiz daha eklersek toplam parayı elde etmiş olacağız. Bu toplam paramız kenarda beklesin. Şimdi devam ediyor. yirmi beş lira verirlerse diyor bu sefer. O zaman x tane kişi yirmi beş lira verirse yirmi beş x lira para eder. otuz üç lira bu sefer toplam parayı aşmış olacakmışız. O zaman eksi otuz üç diyelim. E bu da zaten toplam para değil mi? Yani toplam para dediğim de hediye arkadaşlar burada. Hediye. Şöyle yazayım, hediye. Evet, hediyenin tutarı değişmeyeceğine göre bu ikisi birbirine eşitlenecek. E buradan elli bir eşittir üç x'ten x değerimiz on yedi çıkmış olacak. Yani kişi sayımız neymiş? on yediymiş. Şimdi çözüm ikiye bakalım. Evet arkadaşlar, yirmi ikişer lira toplanırsa on sekiz lira eksik. yirmi beş lira toplanırsa otuz üç lira fazla. Şimdi topladığımız para ne kadar artıyor? üç lira. Bakın yirmi ikiden yirmi beşe çıkmış. üç lira fazla topladığımızda toplam parada ne kadarlık bir değişiklik var? Eksi on sekiz liradan artı otuz üçe çıkıyor. Yani elli bir lira artış var. Yani kişi sayısındaki topladığımız tutar. Bunda üç lira bir artışa gidersek toplam para elli bir lira artıyor. E demek ki arkadaşlar kaç kişi olmalı? Her bir kişiden üç lira topladım. Toplamda elli bir lira artacak. E demek ki kişi sayısı on yedi kişi. Yani elli bir bölü üçten on yedi kişi olmalı. Ki on yedi kişiden üçer lira fazla topladığımda toplam elli bir lira fazla toplamış olalım. O zaman doğru cevabımız ne olmuş olacak? on yedi kişi olmuş olacak. Devam. Tip üç klasik problem, e, kuyruk problemleri. Artık hepimiz aslında bunları çözebiliyoruzdur. Ben bu problemleri küme yöntemleri ile size göstereceğim. Hadi çözmeye başlayalım. Evet, ilk sorudan başlıyorum. Sınıf Fatma sınıf listesinde baştan üç n eksi iki. Fatma buralarda olsun. Burası neymiş? üç n eksi iki kişi burada varmış. Sondan buradan da iki n artı dördüncü kişiymiş. Sınıf mevcudu altmış bir olduğuna göre Fatma kaçıncı sıradadır? Bunları ben şöyle yapıyorum çocuklar hemen. Bakın Fatma'yı da içine alan bir küme çiziyorum şurada.
Sondan da yine Fatma'yı içeren bir küme çiziyorum. Gördünüz mü Fatma şu an nerede? Bu iki kümenin kesişiminde. E şimdi bir A birleşim B demek. Şuna A kümesi buna B kümesi dersek A birleşim B demek zaten kuyruktaki toplam kişi adedi demek değil mi? E o zaman başlayalım şimdi. A kümesi yani üç n eksi kişi. üç n eksi iki kişi. Artı B kümesi. B kümesi de iki n artı dört. Her ikisinde de Fatma var. A birleşim B'nin formülü de şuydu bu arada. A kümesi ile B kümesi toplanır. Kesişim çıkartılırdı değil mi? Hatırlayın. Şu anda onu yapıyorum. Yani altmış bir eşittir. A kümesinin elemanları üç n eksi iki aldım. B'nin elemanları iki n artı dört aldım. Şimdi kesişimi çıkartmam gerekir. Kesişimde sadece Fatma var. Eksi bir. Evet, bunu hızlıca yaptığımız zaman ne çıkıyor buradan? beş n artı bir. Artı biri de karşıya attık. altmış eşittir beş n. N eşittir on iki olmuş oldu. Fatma baştan kaçıncı sıradadır diyor. Ne yerine on iki yazalım. otuz altı, iki çıkaralım. otuz dördüncü sıradadır. Devam. A şıkkına bakalım. Şimdi burada farklı bir soru var. Eylül sınıf listesinde baştan onuncu, Akın ise sondan on beşincidir. Akın ile Eylül arasında dört kişi olduğuna göre en az mevcut kaç kişidir deniliyor. Arkadaşlar az önceki soruda A birleşim B'de A kümesi ile B kümesini topladık. Kesişimi çıkarttık değil mi? Ha, o zaman kesişim büyürse sınıftaki mevcut da azalır mı? Evet azalır. O halde biz Eylül'ü kuyruğun sonuna doğru alalım. Akın'ı da kuyruğun başına doğru alalım. Kesişimi arttırmak için aralarında da dört kişi olmuş olsun. Şu anda Eylül baştan onuncu kişi. Şurada on kişi var. Hemen ne yapıyorum? Küme yapıyorum. Eylül'de içine alıyorum ve bu kümenin eleman sayısı on kişi. Akın sondan on beşinci kişi. Akın'ı da şöyle alalım. Bu da sondan on beşinci kişi olsun. Eylül ile Akın arasında dört kişi var. Şu anda sınıf mevcudu en az kişi olacak. Bakın çünkü kesişim toplamda kaç kişiden oluştu? altı kişiden oluştu. Sınıf mevcudunu yazalım. Yine A birleşim B ile başlıyorum. Şimdi onun formülünü yazayım hatırlamayanlar için. S B eksi S A kesişim B idi. Hatırlayın kümelerden. Evet, A birleşim B sınıfın mevcudu zaten. Eşittir diyorum. A kümesi on. B kümesi on beş. Kesişim ne oldu? dört kişi arada var. Bir Eylül bir de Akın altı kişi olmuş oldu. yirmi beşten altıyı çıkarttık. Cevabımız ne oldu? on dokuz kişi olmuş oldu. Bu kuyrukta on dokuz kişi var en az. Şimdi devam edelim. Alttaki soruda yine bir kuyruk sorusu, bu sefer en çok diyor. En çoksa kümelerin kesişimini en az mümkünse ayrık yapmak zorundayız. Bora baştan on ikinci kişi olsun. Şurası Bora. Bora'yı baş kısmına daha yakın alalım. Bora ile beraber şurada on iki kişi var. Orhan sondan, onu da sona yakın alalım. sekizinci kişi olsun.
O zaman şöyle sonda bir küme oluşturdum. sekiz kişi de Orhan'la beraber. Aralarında da üç kişi var. üç kişi de arada. Kuyrukta en çok kaç kişi vardır? E saymaya başla veya on iki, üç daha on beş, sekiz daha yirmi üç kişi bu kuyrukta maksimum kişi adedi olmuş olacak. Tip dörde geldik. Merdiven problemlerindeyiz. Evet, merdivenin basamaklarını falanca kadar çıkıp falanca kadar inen. Yani burada ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inen bir kişi. Attığı adım sayısı diyor. İnerken attığı adım sayısından sekiz fazladır. Çözüm bire başlayalım. Çözüm birde merdivenin basamak sayısı x olsun. Çıkarken attığı adım sayısı x bölü iki. İnerken attığı adım sayısı x bölü üç. Hangisi hangisinden büyük bu kesirlerin? X bölü iki, x bölü üçten daha büyük. Bu kaça eşit olacak? Aradaki fark sekize eşit olacak. Bunu hızlı bir şekilde şöyle çözersiniz. Bakın çaprazlama yapın. üç x. Diğer çapraz iki x. Arada eksi var. Bölü. Bir de bunları kendisiyle çarpın. Evet. X bölü altı sekizden x eşittir kırk sekiz. Yani bizim merdivenimiz toplam kırk sekiz basamaklıymış. Bu kişi merdivenin basamaklarını çıkarken ve inerken toplam kaç adım atmıştır? Çıkarken kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört adım atmış. İnerken kırk sekiz bölü üçten on altı adım atmış. Toplam elli adım atmış olacak. Evet, alternatif metodumuz ne olabilir? İkinci yöntem. İkişer ikişer çıkıp üçer üçer inmiş. O zaman merdivenin biz basamaklarına hem ikiye hem üçe bölünebilen bir sayı verelim. altı x olsun. Çıkarken ne kadar adım atmış olur? altıyı ikiye bölelim üç x. İnerken altıyı üçe bölelim iki x. Fark ne arkadaşlar? X. X kaça denk geliyor? sekize. O halde merdivenin basamak sayısı kırk sekiz olmuş olacak. Evet, bu sefer ne diyor? Bu kişi merdiven basamaklarını çıkarken, çıkarken arkadaşlar ne kadar atmış olur? on altı. İnerken yirmi dört. İkisini topladığımız zaman elli adımı yine bulmuş oluruz. Şu ikisinin toplamı zaten ne gelecektir? beş x gelmiş olacaktır. Evet. İnerken attığı adım sayısı, çıkarken attığı adım sayısı. Evet, üstte, üst tarafı düzeltelim. kırk olmuş olacak. Evet, ben de diyorum nerede bir yamukluk var. yirmi dört artı on altıdan kırk yapmış oldu. Diğer taraftan üç x, iki x daha beş x. sekiz ile çarptık. X'i de kırk adımda oradan bulunmuş olur. Devam edelim. Tip beşe geldik. Arkadaş problemi dedim. Aslında arkadaşlar problem olmaz ama problem çıkaran arkadaşlar da var mıdır? Kesinlikle vardır. Evet. Sevim ile Aykut izci kampındadır diyor. Aykut'un kadın arkadaşlarının sayısı. Evet, Aykut'un kadın arkadaşlarının sayısı sınıftaki kadınların sayısına eşit K. Erkek arkadaşlarının sayısının beş fazlasının Erkeklerin sayısı, erkek arkadaşının sayısı kendisinin, tüm erkeklerden kendisinin çıkarılmasıdır. Yani E eksi bir kişidir. Bu ayrıntıya burada dikkat edeceğiz. Zamanında bu bir sınav sorusu idi arkadaşlar, bu soru tipi. Evet, erkek arkadaşlarının sayısının beş fazlası, beş fazlasının kaç katıdır diyor? iki katıdır. Evet. Sevim'in kadın arkadaşlarının sayısı bu sefer K eksi bir. Erkek arkadaşlarının sayısının üç katına eşittir deniliyor. Buna göre bu kamptaki kadınlar <clears throat> toplam kaç kişidir denilmiş. Evet, alt tarafta iki bilinmeyen denklem gibi çözelim. Eksi biri karşıya atalım. Artı bir olarak geçsin. üç K, üç E artı bir K olacak. üç E artı bir eşittir. Burası E artı dört. iki katını alırsak iki E artı sekiz. E değerimiz yani erkeklerimiz buradan yedi kişi olarak bulunmuş oldu. Kadınlar böylelikle yukarıda E yerine yediyi yazarsak yirmi bir artı birden kadınlarımız yirmi iki kişi çıkmış oldu. Evet, alternatif olarak burada seçenekler yok ama test sorusunda bu soruyla ilgili bölme bölünebilme kurallarını uygulayarak e, bazı seçenekleri eleyebiliriz. Nedir? Örneğin yukarıda K eşittir E artı dört çarpı iki yani iki E artı sekiz. Bu ne demek arkadaşlar? K sayısı yani kadınlar iki E artı sekiz. ikiye bölümünden kalan sekiz olmaz. sekizi de ikiye böldük. ikiye bölümünden kalan sıfır olmalıymış. Yani bir çift sayı olmalı. Seçeneklerde tekleri eledin. Hatta devamında arkadaşlar şöyle bir durum var. Bakın K sayısıyla ilgili şu eksi biri karşıya atarsak kadınlarımız aynı zamanda üç A artı bir yani üçe bölümünden kalan bir olan bir sayıya eşitmiş. Ha, hem çift sayı olacak hem de üçe bölümünden kalan bir olacak. Seçenekleri eledin eledin. Kala kala ne kaldı? yirmi iki kalmış oldu. Altıncı sorumuz basamak adım problemi soruları. Önce dört basamak ileri sonra bir basamak geri gidilerek yirmi üç basamak ilerlemiş. Toplamda beş basamak adım atıldığında ne kadar ileri gidilmiş olur? üç basamak ileri gidilmiş olur. yirmi üç basamak ileri gidilmesi için ne kadar adım atmak gerekir deniliyor. Burada tam yirmi üçe denk getirmeye, denk getirmemeye çalışalım. Bir tık gerisini, yani üçün katı olan yirmi üçten küçük bir sayıyı bulmaya çalışalım. O da yirmi bir. üçü yirmi bir yapacaksak yedi katına çıkarmamız lazım. beşi de o zaman yedi katına çıkardığımızda otuz beşinci adımda arkadaşlar toplam yirmi bir adım ilerlenmiş olur. Yalnız bizim otuz beşinci adımımız geri adım. Ha, o zaman otuz altıda ileri atacağız. otuz yedide de ileri atacağız. Yani yirmi bir, otuz altıncı adımda yirmi iki adım ilerlemiş olacağız. otuz yedinci adımda da yirmi üç adım ilerlemiş olacağız. Doğru cevabımız B seçeneği yapmış olacak. Yani otuz yedi.
Tip yediye geldik. Numaralandırma problemi dedim. Bir firma ürünlerini yüzden başlayarak beşin katı ardışık tam sayıları kullanarak etiketliyor. Ve bu işi yaparken kırk altı kez sıfır rakamını kullanmıştır deniliyor. yüzden başlayalım. yüzde iki defa kullanır bildiğiniz gibi. Daha sonra yüz beş, bir tane daha üç olmuş oldu. Daha sonra yüz on, yüz on beşte yok, yüz yirmide var. yüz yirmi beşte yok, yüz otuzda var. Yani şunu fark ettiniz. yüz doksana kadar, yani yüz doksan beşte yok biliyorsunuz. Hep sıfır var. yüz doksana kadar hepsinde var. Evet, on, yirmi, otuz, kırk diye devam edecek. Burada toplam dokuz tane sayı var. Ve bu dokuz tane sayıdan birer tane sıfır geldiğinde dokuz tane sıfırımız olmuş olacak. Yani totalde yüzde iki yüz arasında on iki tane sıfırımız var. iki yüz ile o zaman iki yüz doksan beş arasında diyelim. Burada da on iki tane olacak. üç yüz ile üç yüz doksan beş arası yine on iki tane. dört yüz ile dört yüz doksan beş arası yine on iki tane. Topladık hepsini. kırk sekiz tane sıfırımız oldu. iki tane fazla sıfır bulduk. O zaman dört yüz doksan beşten geriletelim. dört yüz doksan sıfırlardan biri. dört yüz doksanı da silmiş olalım. kırk yedi tane sıfırımız kalır. dört yüz seksen beş ve dört yüz seksen. Bu ikisini de silelim. Ve iki tane sıfır daha sildiğimizde dört yüz doksan ile dört yüz sekseni kırk altı tane sıfır kullanılmış olacak. Nereye kadar? dört yüz yetmiş beşinci sayıya kadar. Evet. dört yüz yetmiş beşte ve yüz. Bu ikisine terim sayısı formülünü uygulayalım. Terim sayısı neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir idi. Son terimim dört yüz yetmiş beş. İlk terimim ise yüz gördüğünüz üzere. Bölü artışım beşti artı bir dedim. dört yüz yetmiş beş, yüz çıkardım üç yüz yetmiş beş, beşe böldüm yetmiş beş, bir daha yetmiş altı tane ürün varmış. Bu soruda bahsedilen kısımda. Evet. Tip sekize geldik. Kap ve su problemleri dedim buna. Karşılaşmışsınızdır muhtemelen. Boş iken ağırlığı A olan bir kabın ağırlığı bir bölü dördü su ile doldurulduğunda B oluyor deniliyor. Şimdi arkadaşlar içindeki suyun tamamı dolu iken S olsun kütle. Yani kabı tamamı su doluymuş gibi düşünün. İçindeki su miktarına S demiş olalım. Bu su miktarının dörtte biri neye eşit olmuş olur o zaman? B eksi A'ya eşit olmuş olur. O zaman bunu dörtle genişletirsem boş kabın içini tamamen suyla doldurduğumuzda sadece suyun kütlesinin dört B eksi dört A yapmış olduğunu görürüz. E, bu kap tamamen su ile doluysa bir S olacaktır. Bir de boşken kabın kendi ağırlığı olacaktır. O zaman buna bir de A ekleyelim ve cevabımızı ne olarak bulalım? dört B eksi üç A olarak bulmuş olalım.
Evet, dokuzuncu soru artık denklem kurarak çözülebilen problemler tipine giren bir soru. Evet, bunlarda özel olarak bilmemiz gereken bir şey yok. Sorunun gidişatına göre denklem kurup o denklemi de çözeceğiz. Çıkmış bir sınav sorusu aslında bu. Filiz diyor altı ve dokuz bardaklı iki kulenin yükseklikleri toplamının on sekiz bardaklı kuleye eşit olduğunu görüyor demiş. Şimdi bardağımızın bir tanesinin boyu A olsun. İki bardak arasına da X diyelim. Toplamda burada altı bardak varsa kaç tane X vardır? beş tane X vardır. altı bardağın arasında beş aralık olur çünkü. Tabanda da bir tane A olduğuna göre beş x artı A. Bunun yüksekliği artı. O zaman dokuz bardaklı o kulenin yüksekliği, yani şu ikinci kulenin yüksekliği ne olacak? sekiz x artı A olmuş olacak değil mi? Bardağın boyu. Bu kime eşit? on sekiz bardaklı yüksekliğe eşittir diyor. Onda da on yedi aralık var. Artı A. Buradan bir tane bardağın kaç aralığa denk geldiğini bulmaya çalışacağız. sekizde beş topladık. on üç yaptık. Karşıya attık. A dediğimiz şey dört x. Yani bir bardağın boyu aslında iki bardağın aralığının dört katıymış. Buna göre diyor on ve on dört bardaklı iki kule. on bardaklı kuleyi aldığımız zaman arkadaşlar dokuz x artı bir de A olacak dört x. on dört bardaklı kuleyi aldığımız zaman on üç aralık, bir de bardağın kendi boyu dört x. Toplayalım bakalım bu ne yapıyor? yirmi iki, sekiz x daha otuz x yapmış oldu. Evet, bu otuz x acaba kaç bardaklı kuleye eşit olur? Bir kulenin tabanı dört x ile başlar. dört x'ini kenara bırakırsak bu otuz x'in yirmi altı x aralık olması lazım. yirmi altı tane aralık yirmi yedi tane bardak kullanılarak elde edilmiş olur. Evet ve tip on. Son sorumuz diyelim buna. Bu da doğru yanlış soruları. Burada bir formül kullanacağınız gibi formsüz de soruyu çözebilirsiniz. dört yanlışın bir doğruyu götürdü. Formülümüz şu. Net sayısı nedir arkadaşlar? Doğru eksi yanlış bölü dört, kaç tane yanlış bir doğruyu götürüyor? On. Burada dört yanlış bir doğruyu götürüyormuş. O zaman bölü dört dedim. Evet, dört yanlışın bir doğruyu götürdü. elli soruluk bir sınavda her net beş puandır diyor. altı soruyu yanıtlamayan. O zaman kaç tane sorumuz var? kırk dört tane sorumuz var arkadaşlar. Ve sınavdan yetmiş puan alan bir öğrenci. Bir öğrencinin doğru yanıtladığı soru sayısının yanlış yanıtladığı soru sayısına oranı nedir denilmiş. Evet, kırk dört tane sorunun D tanesi doğru olsun. Yanlış ne olacaktır o zaman? kırk dört eksi D kadarı yanlış olmuş olacaktır. Evet. O zaman net sayımız ne oldu? D eksi kırk dört eksi D bölü dört olmuş oldu. Bunun kaç katı yetmişe eşit olacak arkadaşlar?
beş puanmış her biri. beş katı yetmişe eşit olacak. Yani bu kısım o zaman on dörde eşit olmuş olacak. on dört tane netimiz var. Hadi yapalım. dört D dedik. Çıkarma işlemini uygulayalım. Paydayı eşitleyip. dört D eksi kırk dört artı D olmuş olacak. Eksiği dağıttığımız zaman bölü dört. on dört olmuş oldu. beş D eksi kırk dört eşittir dörde karşı yaptık elli altı. Evet. beş D o halde ne yapmış oldu? elli altı ile kırk dördü topladık. yüz. Doğru sayımız yirmiymiş arkadaşlar. Doğru sayısının yanlış sayısına oranı diyor. Doğru yirmi ise yanlışımız yirmi dört olmuş olacak. dörde böldük beş, dörde böldük altı. Sorumuzun doğru cevabı dört, beş bölü altı olmuş oldu. Evet. Şimdi bu sorularımız burada bitti. Bu soruların benzerleriyle ilgili bir test oluşturdum. O testi açıklama kısmında size paylaşıyorum. O linkten indirip kendinizi deneyebilirsiniz. İyi çalışmalar, başarılar.